Serginin ismi Zaman Rüzgarları. Yani zaman dediğimiz o müthiş büyük kavram. Resimlerime bu ismi veriyorken ya da bu sergiye bu isimleri veriyorken geçmişten bugüne, bugünden henüz yaşayamadığımız sonraya bir şey bırakmak istedim. Böyle bir hayata ve insana dair, doğaya dair bence olan görüntüleri bırakmak istedim. Ama ne kadarı kalır bilmiyorum. Bu bizim elimizde olacak bir şey değil. Bu resimler, insan ve doğa kaynaklı resimler, her şeyden önce gerçeği, hayal ve gerçeği kayıt altına alırken, diğer taraftan da izleyiciye geniş algı alanları yaratmaya dönük bir ifade biçimiyle oluşturuldu ve bu biçim olarak, renk olarak, boyama ya da içerik bakımından izleyiciye geniş alanlar açıyorken herkes için ucu açık olan bu şey zaman kavramında yeni keşiflere çıkma, yeni yolculuklara çıkma olanağı sağlıyor. Ve zaman denizlerinde, yine tırnak içinde söyleyeyim, izleyiciyle resimleri onların özgür algılarına serbest bırakıyorum ben de. Ve onların gerçekten izleyici için önemli olacağını düşünerek koydum. Yani kısaca böyle. Galeri Selvin'le uzun yıllar önce yolumuz kesişti. Bana kendisinden bir sergi yapma önerisi gelmişti. Ben de o zaman bunu değerlendirmeye aldım ve tabii yapalım, yaparız kararını verirken de fazla tereddüt etmedim. Çünkü duyuyordum galerinin ve Selvin Hanım'ın neler yaptığını biliyordum. O kararı vermekte de çok zorlanmadım. Böyle bir şey, aşağı yukarı 25-30 yıla yakındır bir beraberlik var, işbirliği var. Ben tabii dönem olarak olaya bakınca çok öyle şu dönemim şu, bu dönemim bu diyecek kadar ayırmıyorum. Ama ta başından beri şimdiye kadar son yaptığım resme kadar Bütün bir şey parça parça yan yana geldiğinde de kocaman bir dönem çıkıyor karşıma. O yüzden dönem olarak adlandırmayacağım şeyi, sergiyi ya da resimlerin kendilerini. Ve bunun başka bir tarifi nasıl olur bilemem ama ben figüratif, yarı soyut, yarı somut, ucu açık ifadeler kullanarak yaptığım resimler bunlardı. O geçmişteki sergilerin bir son parçası gibi devam edecek. Sadece benim daha önceki resimlerimde izleyicinin göremediği göz alıcı renkler bu resimlerde biraz kendini göstermeye başladı. Onu açıkça söyleyeyim. Biraz o geçmiş dönemin sergilerinde sisler içerisinde görülen manzaralar, insanlar, figürler, ifadeler, içerikler bu resimde biraz daha renkli bir dille oluştu.